Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte H D Online oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün H D Online oynuyoruz. Yani bir saklambaç oyunu gibi bir şey.
Evet, oraya geçince görürsünüz. O zaman biz hemen geçip geliyoruz.
Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, girdim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben Eymen'i bulmaya...
Arkadaşlar Nagihan gelmedi.
Heh, ben burada Eymen'i, Eymen'i bulmaya çalışacağım.
Aha.
Eymen şimdi bir tane eşya dönüşüyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Nagihan.
Oğlum bu niye canım gidiyor ama şimdi gitmiyor.
Nasıl gidiyor? Arkadaşlar öyle bir yere saklanıyor burada.
Ay da, başlamış dakikamın hala şey yapıyorum. Şimdi nereye saklanmıştır? Bakalım bakalım hangi eşya oldu acaba?
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben olmaz.
Evet, sı sıcak soğuk var, yap yap.
Hayır yapma.
Var var var.
Tam biraz önce sımsıcak çıktım biraz önce. Biraz önce yanmıştım.
Şimdi?
Yanıyorsun. Yanıyorsun, yanıyorsun. Yanıyorsun, yanıyorsun.
Bak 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 hayır ya. Ka kaybettik. Nasıl lan? Gören var mı şey Eymen'i?
Ben fac facayım ya. Ben fac facayım ya. Arkadaşlar nasıl kaçtım Nagihan'dan?
Eymen'i gören var mı gençler?
Arkadaşlar on numara kaçtım diyorsanız like atın. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Oy, beni bulman imkansız.
Sıcak soğuk yap.
Tamam, şu anda seni gördüm biraz önce.
Gördün birazdan gördün.
Gördüm.
Şimdi görüyor.
Görüyorum. Evet, şu an soğuksun ama. Şu anda buz gibisin. Göremiyorum seni şu anda. Şu anda görebiliyorum. Şu anda <laughs> göremiyorum. Şu anda görebiliyorum. Şu anda görebiliyorum.
Görüyor.
Evet. <laughs> Arkadaşlar ya vurdu.
Bu arada arkadaşlar o üzerimizdeki o emoji e, bir anda geliyor bir anda gidiyor yani.
Evet arkadaşlar.
Biz onu ayarlayamıyoruz.
Arkadaşlar şimdi Nagihan'ı ben bulacağım. Sen benim ekranımdan baktın ha. Hadi bakalım arkadaşlar, sen bu musun acaba? Neymiş? Zorsun. Hadi sıcak soğuk var şu anda.
Soğuk.
Görebiliyor musun?
Hayır.
Şu anda.
Soğuk. Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Nagihan.
Arkadaşlar çok değil miyiz?
Şu anda.
Soğuk.
Göremiyorum ben. Şu anda.
Sol. Hayır. Gitti arkadaşlar, çok iyi, çok iyi, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Görebiliyor musun şu anda beni?
Hayır.
Şu anda.
Hayır.
Şu anda. İnanmıyorum ben sana şu anda.
Vallahi görmüyorum. Hayır görmüyorum oğlum, görmüyorum.
Şu anda.
Arkadaşlar nasılsınız? Bakayım, görmüyorum. Arkadaşlar nasıl? Yeri nasıl?
Şu anda.
Arkadaşlar şuyum. Hayır.
Şu anda. Lan neredesin sen şu anda?
Arkadaşlar bu arada hayır.
Şu Şu anda.
Soğuk.
Görebiliyor musun?
Hayır.
Şu anda.
Soğuk soğuk. Burada şey elimde elimde krem, bu arada şey elimde karamit var ona göre yani şey plastik karamit yok.
Şu anda. Şu anda. Şu anda. Lan sen. Bu emoji vermese var ya bulamazdım.
Hayır ya.
Onun verdiği yerlere saklandın değil mi?
Hayır değiştirdim orada arkadaşlar gördü. Sandalyede mavi sandalye oldum. Orada da içerik gördüm. Baktım içeceğe dönüştüm bir anda.
Oğlum ben nasıl noodle kokuyorum lan ya?
Şaka mı mı? Seslen oğlum biraz.
Göremiyorum.
Oda, o, odalarda mısın yoksa genel mi?
Göremiyorum.
Şu an görüyor musun?
Göremiyorum.
Göremiyorsun.
Evet.
Kör müsün? <laughs> Şu an göremiyorsun.
Göremiyorum. Evet.
Çünkü ben buldum ben neyse. Şu an göremiyorsun. Şu an göremiyorsun.
Göremiyorum.
Ee, peki şu an? Şu an görürsün beni ya.
Göremiyorum. Görebiliyorum şu anda.
Görüyorsun.
Evet. O değilim ki, ben o değilim ki, ben o değilim.
Aynen aynen aynen. Ve bir anda dedim ki yani insanlar da oraya koymazlar.
Ya gördüm.
Aa, nerede Beymen ya? Ay nerede Beymen ya? Ee, evet arkadaşlar. Telefon bayağı kasıyor.
Görebiliyor musun ben şu anda?
Hayır şu an sıfır yani sıfır krema.
Şu anda.
Bu arada krema ne demek bilmiyorum. Hayır.
Şu anda.
Bakayım, bakıyorum. Hayır.
Şu anda.
Görmüyorum. Görmüyorum bir şey.
Kör müsün sen evladım? Şu anda.
Evet körüm. Bakıyorum. Hayır görmüyorum.
Şu anda gel dur.
Bilmiyorum. Ben cevap vereceğim sen. Sen bir şey yapınca.
Çekirge.
Zıpla ver çekirgem. Benim küçük çekirgem.
Öyle be be.
Ee, öyle arkadaşlar. Bu arada yemek yiyorum arkadaşlar. Bilginize.
Uuu yandım.
Oyun bize sekiz dakika veriyormuş. Bayağı az.
Nasıl olmadı?
Eymen. Ne sandın?
Arkadaşlar görüyorsunuz burada bana. Bam.
O ne lan? Hamburger oldu ya.
Zıkkımım be. Ben. Ya. Aproid six var.
Aa, Allah gördüm. Oğlum sen niye kırıyorsun? Ben seni görmemiştim orada. Şans mi yok mu?
Bilmiyorum.
Ya Eymen ama niye kırıyorsun?
Hayır biraz çekildi. Ya hareket etmiyor. Hareket etmiyor.
Yaman mısın?
Ya hayır arkadaşlar ya.
Son dakikada bu arada herhalde. Arkadaşlar buyum. Bu arada beni bulan, yani beni bul var ya. E, beni bul yani e, ben.
Böbreğini veriyor mu lan bana?
Vermiyor. Çünkü kolay bir şey. Şu an beni görüyorsun değil mi sen? <laughs>
Veriyor.
Ya tabii.
Arkadaşlar saniye oldu.
Arkadaşlar hamburger acıktım da. Bu arada arkadaşlar şöyle yirmi abone olursak e, bu oyuna bir tane takipçimizi oynuyoruz.
Tamam buradan çok belli oldu. Evet arkadaşlar doğru.
Haberiniz olsun bu arada. E, sadece şey lazım. Yani yirmi abone olacağız ama evet e, ve like atmanız lazım her videomuza ve e, YouTube kanalınızın olması lazım.
Ve videoya like atmanız gerekiyor.
Çünkü biz sizin YouTube kanalınıza yorum yapacağız ona göre yani. E, tabi videondan e, oynamıyorsanız da başka bir e, abone hakkınız geçer. Bilginiz olsun.
Arkadaşlar bu daha başlamamış.
Konuşmayı unuttum. Konuştuk. E, Türkçe unuttum şimdi.
Ne?
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Telefon bir durmuyor.
Arkadaşlar ne oluyor?
Ben.
Ölürüm. Tamam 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 bir daha gel.
Tamam gel. Gel ama ben seni bulacağım, öldüreceğim seni.
Kim bu, ben mi sen mi? Evet bu arada Eymen ikimizin e, adları aynı arkadaşlar. Arkadaşlar Eymen beni öldürdü. Eee evet. Yine hile yaptım. Eymen bir yere gitmişti, ben de vurdum.
Hı hı. Arkadaşlar beni bulması zor olacak.
Hadi bakalım. Mama yakalım. Meyveleri pistten alalım. Tuvalete bakmam. Ee, ben insan ne diyorum? Ha, tuvalete bakmam lazım çünkü arkadaşlar tuvaletin içinde hamburgerler gelebiliyor. Bu bizim bu Eymencik.
Tuvalete gitme, tuvalete gitme, tuvalete gitme. Tuvalete gitme, tuvalete.
Sus ya. Bu yok. Ben görüyor musun şu an? <laughs> Ya ya. <laughs> Ben sana. Ya kaybettik ya.
Ya! Evet, yemeğimi arkadaşlar.
Hile yok bu arada. Hile yok.
Arkadaşlar kaçak misafir yemeğime dadanıyor.
Arkadaşlar yanımızda bir tane ee,
Bizim kedimiz var, o var.
kedimiz var evet. Şimdi ismi, şimdi ismi unuttum bir anda da.
Yemeğime dalan. Ama kızım bırak yemeğimi, aşağıya aşağı. Hayır bak, yemeğime saldırma. Hadi sıcak soğuk yapak şu anda.
Soğuk!
Şu anda!
Soğuk soğuk. Buz gibi buz gibi donuyorum.
Sen sana şunu söyleyeyim, yukarıda mısın aşağıda mısın?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorum. Şu anda.
Soğuk.
Bırbır, hayır. Şu anda Hatice.
Soğuk Hatice.
Şu anda Fatice.
Soğuk.
İnanmıyorum sana.
Soğuk.
Şu anda.
İnanmayacaksın ama.
Öyle artık.
Soğuk.
Şu anda.
Soğuk kanka. Zıpla var çekirge. Benim küçük çekirge.
Geliyorum.
Bakın vurunca mermisi gidiyor ve canı azalıyor.
Ama dur lan canım. Kapıyı kapat. Var ya. Aa!
Sök. Hadi.
Burada bak bu şeyle oynuyor.
Mırmır mı? Arkadaşlar kuşumuzun ismi Mırmır da.
Kuşumuzun.
Ay pardon, kedimizin ismi Mırmır.
Şu anda.
Sök. Az öncesini geldi.
Şu anda.
Soğuk. Sıcak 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 sıcak. Soğuk.
Şu anda.
Soğuk. Sıcak. Soğuk.
Şu anda.
Sıcak.
Ne bak yalan söyleme. Şu anda.
Bayağı sıcak bu arada.
Şu anda.
Bakıyorum sinkron görüyorum. Ama ekranı kaydırıyor seni görüyorum öyle.
Şu anda.
Tabii canım şu an yani. Tabii ya, hayır ya.
Şu an. Bir.
Nereden gördün ya?
Çok belli oluyordu.
Mesela. Burada kişi buraya girilmiyor. Ben normalde e, şurada e, hamburger yap bunun içine girmek istemiştim bir kez de. Girilmiyor.
Hemen bir şeyle oynuyor abi.
Olsun. Kıyamam çocuk.
Lan.
Lan tuvaletten niye yok burada?
Hayır söyleyeceğim. Belki acil bana bak ama sayılmaz bu el.
Tam sayılmıyor.
Tamam acil gel bana bak.
Dersin ki ne bileyim ben.
Çabuk çabuk. Üst kata gel, üst kata gel, üst kata gel.
Üst kat mı?
Üst kat.
Geldim.
Orada oyuncakların olduğu yer var ya.
Evet.
Onun yan odasına gel.
Tamam geldim. Bütün günüm mü?
Dur bakayım, göremiyorum şu anda.
Göremiyorsun.
Sen neredesin?
Şu an. Şu an.
Şu anda azıcık daha git. Bak şu oda var ya, oda.
Şu.
Odadayım.
Ha.
Bak sıkıştığım yere bak.
<laughs>
Çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Oğlum oraya nasıl sıkıştın? Bu arada ben seni orada görmezdim bu arada.
Görmez miydin?
Görmezdim bu arada, ciddiyim.
Bak hangimiz manyak ikili acaba? Hangimiz?
Kim bu?
Bilmiyorum. Bak bu mamamı yemeyeceğim ben.
Kimden bu manyak ikili?
Ben.
Böyle ikimizin ismi manyak ikili de o yani arkadaşlar yani. Arkadaşlar görüyorsunuz buyuz. Ee, ben bunu saklamıştım ama e, Eymen yine aynı yere bakmış düşünüyorum. Bakası da yani Tatköy'e yolluyoruz. Hatta ben biraz önce arkadaşlar yine bu olmuştum bu arada. Bildiğinize. Ay ben söyledim. Ay. Okey değil değil değil. Aa! Ha! Git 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 git.
Git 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 git. Kendi kapalı gider misin? Git ya. Git.
Görebiliyor musun şu anda beni?
Görüyorum.
Var ya ben olsam görebilecektim.
Oğlum hayır, emoji geldi, emoji emoji. <laughs>
Arkadaşlar kaçtı.
Size ne geliyor ya?
Görebiliyor musun beni görebiliyor.
Evet.
Şu anda.
Hayır. Gözüm kayboldum. Oyunun bug'ını buldum. E, gö görüyorum şu an. Arkadaşlar oyunun bug'ını buldum şu an. Şu yani.
Şu anda.
O oyundan geliyor.
Aaa, geçti sana.
Ay.
Bana
Emoji çıktı mı?
çıktı.
Yemin et.
Çıkmadı çıkmadı.
Çıkmadı değil mi? E, şey error verdi. Ay, e. E arkadaşlar şimdi biz işimiz vardı, o yüzden Eymen bulmadık. Şimdi beni görüyor musun?
Göremiyorum.
Göremiyor.
Evet.
Üst kat, üst katlar mısın, alt katlar mısın? Ben sana...
Göremiyorum. Öyle bir şey olursa var ya.
Bir dakika.
Ne oldu?
Şimdi sen neresin? Hmm. Ya bunu görmeyen maldır yani.
Emo, Emo çıktı değil mi?
Affedersiniz de. Tabii yani. Hemen kaç saattir yani üstünde emoji çıkıyor abi. Yani anlatabiliyor muyum? E, bilmiyorum da kaç böyle saattir o emoji senin üzerinde duruyor ve ben seni kaç şeyde gördüm.
Görebiliyor musun beni?
Hayır.
Şu anda.
Oğlum ben şu an yani beni gören var ya şu an.
Kanka bence bu son elimiz olsun. Bu son elimiz olsun.
Evet arkadaşlar bu son elimiz.
Şu anda.
Şu an ben tek gördüğüm şey Allah. Yani
<laughs> Evet evet.
e, bir tane bidon görüyorum.
Şu an.
Turuncu bir bidon var. E, mavi bir şey var, damacana var.
Sen niye yapmadın?
<laughs> Evet ya.
Sen niye yapmadın?
Ama damacana muydu?
Savaşa
Abi ya nasıl yoktu ya? Ben basmadım.
Lan nerede? Arkadaşlar kayboldu atçı. Bakın şu senin telefonda niye bu ses geliyor ya?
Aa, bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Hayır ya, nasıl gördün oğlum ben de sen?
Son anda ismini gördüm. Ne yapıyorsun ben
Nasıl gördün ismimi ya? İsim yazmıyor ki oyunda.
Yazıyor.
Arkadaşlar video bitti, bu kadardı.
Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Bu da yani bir oyundu.
Oha kız ne var?
Ee, bu oyun arkadaşlar burada çok çok istenmişti. Ee, bilginize.
Geliyor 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 geliyor.
Bu da benim oyun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.